İçinde bulunduğumuz coğrafya zor coğrafya. Sizler biliyorsunuz. Dinimizden, itikadımızdan, imanımızdan, üstlendiğimiz tarihteki misyondan dolayı, adımızdan dolayı bizi istemeyenler, bu coğrafyadan silmeye çalışanlar o kadar çok ki. Bakın İkiz Kuleler olayından sonra, Amerika'daki İkiz Kulelerin bombasından sonra bir tane ağzı tatlı İslam ülkesi kalmadı. Hepsini perişan ettiler adeta. Ya böldüler, parçaladılar, perişan ettiler. Ya başındakileri indirdiler, iç savaş başlattılar. Veyahut da başına kukla adamlar getirdiler. Tutma adamlar, satılık adamlar getirdiler. Dikkat ederseniz Afrika'nın ucundan Bangladeş'e kadar, Asya'nın ta doğu ucuna kadar bizim gönül coğrafyamızdaki hadise bu. Bizim üzerimizde, bizde de daha fazla oyunlar oynadılar. Çukur eylemlerle Türkiye'yi bölmek istediler. 15 Temmuz'da bu ülkenin başına büyük bir bela sarmak istediler. Perişan etmek istediler. Kardeş kavgaları dökmek istediler. Bunların hepsine sizler şahitsiniz. Böyle bir ortamda biz eğer güçlüysek ayaktayız, dimdik dururuz, önümüze bakarız. Biz eğer güçlüysek PKK bir halt edemez. PKK'yı büyük şehirlerden temizledik Allah'ın izniyle. Doğudan temizledik, dağlardan temizledik. Şimdi gidip yurt dışında canına tükürüyoruz onların. O katillerin Allah belasını verecek ama bizim elimizde verecek inşallah. Güçlüysek yaparız bunu. Güçlü değilsek nasıl yapacağız? Gidip oralarda nasıl bu işlerin altından kalkacağız biz? Güçlüysek biz eğer Akdeniz'de hakkımızı savunuruz. Gideriz petrol ararız. Gemilerimizle, uçaklarımızla orada biz Türk milletinin bağımsızlığını ilan ederiz. Güçlü değilsek arkadaşlar oralarda hangi gemiyle gidip de petrol arayacağız? Hakkımızı nasıl savunacağız? Nasıl koruyacağız? O yüzden Türkiye'de üretime de ihtiyaç var, yatırıma da ihtiyaç var, büyümeye de ihtiyaç var. Bu anlamda bir taraftan işini büyütüp, geliştirip Türkiye'nin ekonomisine katkıda bulunan tüm Kayseri iş adamlarımızdan Allah razı olsun. İşleri güçleri rast gelsin.